Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte söz vermiştim, beş like gelirse gelirse nasıl G T A beş Online'ın, bu ne, bunu yazmadım. Neyse arkadaşlar, nasıl indirileceğini göstereceğim demiştim. Neyse gösteriyorum. Ama arkadaşlar bu videoya on iki ya da bilmiyorum da e, e, ben bir tane site biliyorum arkadaşlar. Bu videoya on iki like, bak bayağı fazla arkadaşlar. Ya da on like gelirse arkadaşlar nasıl sınırsız Robux alınır onu göstereceğim. Ama arkadaşlar bu gerçek mi diye bilmiyorum, ben araştırırım Bildiğim sitesinden. Neyse arkadaşlar, şimdi nasıl online multiplayer nasıl indirildi göstereyim. Arkadaşlar ilk önce D N Z'ye yazıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar buradan videolara geliyorsunuz arkadaşlar. Geliyorsunuz. Neredeydi o video? Evet arkadaşlar, G T A altı duyurulurdu videosuna geliyorsunuz ve açıklamalarda Grand e, Role Play linki veriyor. Ama ben telefondan yaptığım için şu an yazmıyor arkadaşlar. E, ama siz bilgisayarınız varsa e, ondan sonra arkadaşlar indirebilirsiniz vallahi. Buradan en üstte bir tane kayıt ol şeyi var arkadaşlar. E, D N Z'nin G T A Roleplay indirme linkine tıklayıp arkadaşlar ona tıklayacaksınız arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar ondan videonun tamamı ondan sonra oldu. Neyse arkadaşlar, ondan sonra kayıt ol yeri vardı ya, e, sağda solda en üstte ama işte oraya tıklayacaksınız. Orada e, bilgilerinizi yazacaksınız arkadaşlar. Mesela oyunda kullanıcı adınız, e, örneği e, e, Michael mesela e, soyadınızı istiyor ama oyun içi yani arkadaşlar. Gerçek soyadınızı ve adınızı yazmanıza gerek yok. Oradan kayıt oluyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra mis gibi oynuyorsunuz G T A Online. Neyse arkadaşlar, eh, video bu kadardı. Öbür videolar için diyeceğim de video iki dakika olmuş. Çok kısa olduğu için ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Brawl Stars'a giriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada nedense ben garip konuşuyorum. Evet, yüklensin. Bu oluyor yani.
Evet arkadaşlar, gittim. Ne oyunun ne sesini kapatmıştım ez-, ezan okunduğu için arkadaşlar. Bu arada prim yapmıyorum, ezan okundu diye, diye kapattım diyorum ya, prim değil asla. Neyse arkadaşlar, yeni ne gelmiş? Uy uy uy. yedi mega kutu. Neyse arkadaşlar, belki nasıl elmas kazanılır onu da göstermemi istiyorsanız arkadaşlar, e, bu videoya on dört like gelsin arkadaşlar. on dört like. Evet, çok zor biliyorum. Ama sizin en gücünüzü gösterin arkadaşlar. Oyun deposu ailesinin gücünü gösterin arkadaşlar. Ve ve arkadaşlar elmaslar. Ben burada bayağı kupa kaybetmiştim. Kesin kaybederim de gidiyorum. Lan çift gel. İnşallah çift gelirler. Hadi gelmezse şeyden e, solaya basacağım. Zaten soladayız da. Yani hiç takımı seçmeyin. Hadi. Mal. Neyse. Uy, şurada üç, iki, iki var. Allah Allah. Niye bu kadar şaşırdıysam? Manyağı da. Arkadaşlar bu arada odamda çektiğim için videoyu e, Wi-Fi kötü oluyor olabilir. Biraz sonra evet bug'ı biliyoruz. O bug'ı çok eskiden oynayacağım.
Wow, so much heat!
Allah, öleceğim. Öleceğim. Aç şunu. Çok tanıyor. Lütfen tamam. Ben ne bu aç. Hadi hadi atla atla al al al. Adamsın. Ama at, niye atladın? Ama niye atladın ya? Niye atladın? Siktir kafa gitsin. Ay. Yes man.
Kardeşim sen bak yok dur, savaşçı nerede? Shelly nerede? Shelly neyse. Dur Spike seçsem. Spike.
I go now.
Eray. Eray kardeşim. Sen Spike seçersen sevinirim. Adamsın. Adamın dibisi evinde. Neyse giriyoruz. Adam iyi oynarsa arkadaşlık isteği aç. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars'ta bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Oğlum mobil veriyi açtım. Hala şey oluyor. Kapatayım, boşu boşuna gitmesin ya. Dur kardeşim. Eray dur dur. Heh. Heh, tamam. Eray kardeşim. Allah lan geçemiyorum. Dur bari kapıya yaklaşayım. Öyle. Evet. Tamam. Lan kapı. <laughs> Arkadaşlar bu arada nasılsınız onu söyleyeyim. İnşallah iyisinizdir. Al. Neyse tek gireceğim, sıfır kupal. Yine bak. Bu sefer kazanacağız arkadaşlar. Hissediyorum, hissediyorum. Dur şuraya oturayım, neyse donacağım.
Can't believe I have to do this.
Allah! Koç lan koç. Mal. Mal niye atlıyorsun? Ay. Neyse. Ben buna yük kazandırdım. O çok önemli, yük kazandırdım. Arkadaşlar bu arada bu video bayağı uzun olacak. Neyse zaten uzun videoları seviyor musunuz diye ben demiştim diye bu kadar. He. Dal dal dal. Öl, ölme. Lütfen sıfır ko. Ha. Ay edeceğim ya. Edeceğim ya. Bu işi edeceğim ya. Of. Dur şuraya neymiş bu? Yok. Neymiş? Neyse bu, bu zaten kupa şey yaptırmıyor. Ne bu? Evet, tamam yine bir de. Hadi oğlum. Kazanacağım bu.
Arkadaşlar ama yazın. Bak şerefsize bak. Bak bak bak. Ay. Hadi bakayım. Leon'sun diye şekil.
Great, now everyone hates me.
Öyle şekil şükül yapma Leon'sun diye.
Great, now everyone hates me.
Abi kasma. Bak hayvan gibi yaklaştım ya. Dur kesin kesin ulti şeyin ulti gelir, ben de kaçardım neyse. Onun ultisi olmasaydı. Öl kardeşim.
Great, now everyone hates me. Lol.
Lan eskiden burada evsi yoktu. Hadi bakayım.
I could do this if I wanted to.
Neyse arkadaşlar, video hayvan gibi uzun oldu. Bay bay.